Kutsal metinlerin sırrı Dar ul Nor adlı küçük köy, iki tepe arasına kurulmuştu ve kerpiçten yapılmış evleri sabah güneşi altında altın rengiyle parlıyordu. Huzuruyla bilinen bir yerdi. Şafak vakti camiden yankılanan ezan sesi, insanları Allah'ı anarak güne başlamaları için nazikçe uyandırırdı. Ama köyün bu sakin yüzeyinin arkasında, yakında insanları derinden sarsacak tuhaf bir şeyler kaynamaktaydı. Köyün merkezinde, yumuşak sakallı ve sesi o kadar güzel olan Hafız Kerim adında yaşlı bir adam yaşıyordu ki, Kur'an okuduğunda kuşlar bile sanki havada durup dinlerdi. Herkes ona saygı duyardı. Çünkü Kur'an'ın tamamını ezberlemiş ve kırk yılı aşkın bir süredir medresede çocuklara öğretmişti. Ancak, köyde Hafız Kerim'in kalbine utanç getiren bir kişi vardı. Tek torunu, Sofia. Sofia diğer kızlardan farklıydı. Arkadaşları mütevazı kıyafetler giyip düzenli olarak Kur'an derslerine katılırken, Sofia mesafeli, asi ve kibirli biri olmuştu. Kur'an okumak yerine müziği, dua etmek yerine partileri ve ailesi yerine telefonunu tercih ediyordu. Ama en çok herkesi şaşırtan, Hafız Kerim'in özenle sakladığı eski Kur'an el yazmalarıyla yaptığı şeydi. Bir gün, dedesinin çalışma odasını temizlerken, Sofia, Hafız'ın yıllar önce sevgiyle elle kopyaladığı, yıpranmış Kur'an sayfalarını buldu. Artık derslerde kullanılmıyordu ama Hafız gençliğinin bir hatırası olarak onları beyaz bir bezle sarılı tutuyordu. Onlara saygı duymak yerine, Sofia akıl almaz bir şey yaptı. "Bu eski sayfalar neden çöp gibi burada duruyor?" diye mırıldandı kendi kendine. Dedesine danışmadı. Yerel imama sormadı. Bunun yerine, sayfalardan parçalar kesti ve onları bir elbiseye dikti. Bunu yaparken kahkahalarla gülüyordu. Ona göre bu sadece yaratıcı bir fikirdi, sosyal medyada gösterebileceği bir şeydi. Ertesi gün, o elbiseyi arkadaşlarının önünde giydi, döne döne kahkahalar atarken onlar da video çekiyordu. Haberler hızla yayıldı. Köylüler dehşete kapıldı. Medresedeki çocuklar öğrendiklerinde ağladı. Ve Hafız Kerim'in yüzü, torununun ne yaptığını duyduğunda soldu. "Ya Allah," diye fısıldadı titreyerek, "cezalandırman bu eve inmeden onu affet." Ama af bu kadar kolay gelmeyecekti. O gece evde tuhaf şeyler olmaya başladı. Sofya'nın odasındaki lamba kendi kendine yanıp söndü. Ayna kimse dokunmadan çatladı. Ve gecenin derinliklerinden bir yerden ağlama sesi duyulabiliyordu. Hafız Kerim bunun sadece bir başlangıç olduğundan korkuyordu. Sofya'nın elbiseyi giydiği gecenin ardından tüm köy huzursuz hissetti. Dar ul Nor'da güçlü bir rüzgar esiyordu. Beraberinde toz ve başıboş köpeklerin tuhaf ulumalarını taşıyordu. Hafız Kerim'in evinin içi ağır bir hava ile doluydu. Seccadesinin üzerinde oturuyor, gözyaşları yüzünden akarken Yasin suresini tekrar tekrar okuyordu. "Ya Allah," diye dua etti, "gazabın üzerine düşmeden kalbine hidayet ver." Ama Sofia, o üst katta, telefonuna bakıyor, daha önce elbiseyle dans ederken paylaştığı videonun yorumlarını okuyordu.
Bazı insanlar onun yaratıcılığını övüyor, onu cesur ve modern olarak nitelendiriyordu. Ama diğerleri ona lanetler okuyor, Allah'ın gazabına uğrayacağı konusunda uyarıyordu. "Bırak konuşsunlar," dedi yüksek sesle, telefonunu bir kenara fırlatarak. "Kimsenin ne düşündüğünü umursamıyorum." İşte o an duydu bir ses. Yumuşak, uzaktan gelen ve duvarlardan yankılanıyormuş gibiydi. "Sofia?" Dona kaldı, vücudu titriyordu. "Kim var orada?" diye sordu, sesi titreyerek. Cevap yoktu. Ses tekrar geldi ama bu sefer daha gürdü. "Hakaret ettiğin şeyi geri ver, çok geç olmadan." Sofia'nın kalbi gümbür gümbür atıyordu. Aşağı koştu ama oturma odasına varır varmaz ışıklar söndü. Bir çığlık fırladı dudaklarından. Hafız Kerim hızla bir fener yaktı ve onun titrediğini gördü. "Ne oldu?" diye sordu. "Dede duydun mu?" diye kekeledi. "Neyi duydun?" "Sesi, beni çağırıyordu. Şey dedi." Cümlesini bitiremeden ikisi de üst kattan gelen yüksek bir güm sesi duydu. Odasına koştuklarında gardırobunun çöktüğünü ve elbisenin Kur'an sayfalarından yapılmış olanın yerin ortasında, etrafında ateş olmamasına rağmen kenarlarından yanmakta olduğunu buldular. Sofia'nın yüzü soldu. "Bu bir uyarı," dedi Hafız Kerim ciddi bir şekilde. "Allah'ın cezası işaretlerle başlar. Sana tövbe etmen için bir şans veriyor, çok geç olmadan." Ama tövbe yerine Sofia'nın kalbine gurur doldu. "Hayır," dedi başını sallayarak. "Bu sadece batıl inanç. Ben buna inanmıyorum." Yarı yanmış elbiseyi kapıp arka bahçeye fırlattı, sanki görünmeyene meydan okuyordu. O gece uyuyamadı. Tuhaf rüyalar onu rahatsız etti. Etrafında onu saran, Kur'an ayetlerini fısıldayan ve gök gürültüsüne dönüşen karanlık figürler. Uyandığında kollarında, sanki biri sıkıca yakalamış gibi, morluklar gördü. Ertesi sabah, tüm köy olanları konuşuyordu. Bazı köylüler eve gelip Sofia'yı tövbe etmeye ve af dilemeye çağırıyordu. Ama o reddetti. "Bana hiçbir şey olmayacak," dedi kibirli bir şekilde. "Ben gencim ve istediğimi yapmakta özgürüm." Ama Hafız Kerim daha iyisini biliyordu. Ve kalbinin derinliklerinde, sırada gelenin sadece bir uyarı olmayacağından, tüm köyün yıllarca hatırlayacağı bir ceza olacağından korkuyordu. Sonraki birkaç gün, Dar ul Nor'un üzerinde bir gölge gibi geçti. Hava daha ağır, gökyüzü tuhaf bir şekilde kapalı hissediliyordu ve hayvanlar bile huzursuz görünüyordu. Keçiler sebepsiz yere meleşiyor, köy kuyusunun suyu bir gecede çamurlu hale geliyor ve ezan sesi alışılmadık derecede hüzünlü duyuluyordu. Sanki müezzinin kalbi ağırlık altındaydı. Ama Sofia inatçı kalmaya devam etti.
Elbiseyi giymeyi bırakmıştı ama yine de af dilemeyi reddediyordu. "Korkuya boyun eğmem," dedi arkadaşlarına. "Bu sadece bir tesadüf. Siz insanlar çok batıl inançlısınız." Arkadaşları huzursuz görünüyordu. Onlar da bir şeyler fark etmeye başlamışlardı. Sofya'nın gölgesinin bazen vücudundan bir an daha yavaş hareket etmesi, kahkahasının ne kadar boş, neredeyse doğa dışı ses çıkarması gibi. Bir öğleden sonra köylüler cuma namazı için camide toplandı. İmam büyük bir üzüntüyle konuştu, İnsanları birisi Kur'an'a saygısızlık ettiğinde neler olduğu konusunda uyardı. Allah merhametlidir, dedi imam, ama kitabı alay konusu olduğunda, cezası sadece suçluya değil, sessiz kalan herkese de iner. Herkesin gözü, başı utançla eğilmiş olan Hafız Kerim'e döndü. O akşam, hiçbirinin asla unutamayacağı bir şey oldu. Gökyüzü aniden simsiyah oldu, günün ortasında. Tavuklar gece olduğunu sanıp, kümeslerine koştu. Tepelerden yüksek, tuhaf bir kükreme yankılandı. Köylüler dehşet içinde dışarı fırladı. Ve sonra Sofya'yı gördüler, sokağın ortasında durmuş, başını tutarak çığlık atıyordu. "Durmuyor, durmuyor," diye ağladı. "Ne durmuyor?" diye sordu Hafız Kerim ona koşarak. Sesler diye çığlık attı. Kur'an okuyorlar tekrar tekrar ve o kadar yüksek ki. Yere düştü, sanki bir şey ruhunu sıkıyormuş gibi kıvranıyordu. Aniden, köyden bir rüzgar esti ve onunla birlikte korkunç bir şey oldu. Kur'an sayfaları, Sofya'nın kesip elbisesine diktiği sayfaların kendisi, görünmez eller tarafından taşınıyormuş gibi havada uçuşmaya başladı. Sofya'nın etrafında bir daire oluşturana kadar döndüler, ta ki tamamen kuşatılana kadar. Köylüler dehşetle nefeslerini tuttu. Sonra başladığı gibi hızla gökyüzü açıldı, rüzgar durdu ve sayfalar sessizce yere düştü. Sofya ayağa kalktığında, yüzü solgundu, dudakları titriyordu. "Dedecim," diye fısıldadı, gözyaşları yüzünden akarak. "Ben bacaklarımı hissedemiyorum." Köylüler aşağı baktı ve Sofya'nın artık düzgün duramadığını gördü. Dizleri sanki donmuş gibi kaskatı olmuştu. "Başladı," dedi yaşlı bir adam sessizce. "Allah'ın cezası burada." Ama bu sadece başlangıçtı. O gece, Hafız Kerim odasına kilitlendi, torununun ruhunu kurtarması için Allah'a yalvarıyordu, çok geç olmadan. Ve yatağında bacaklarını hareket ettiremeden yatan Sofya, sesleri tekrar duymaya başladı. Bu sefer daha yüksek, daha net ve şimdi ona son darbe gelmeden tevbe etmesini emrediyorlardı. Sokakta olanlardan sonra, tüm köy havadaki gerginliği hissedebiliyordu. Kur'an sayfalarının Sofya'nın etrafında dönme görüntüsü, herkesi rahatsız ediyordu. Anneler çocuklarını kendilerine yakın tutuyor, babalar ise fırtına bekler gibi nefeslerinin altında dualar fısıldıyordu. Sofya odasında solgun ve zayıf yatıyordu. Bir zamanlar cesur olan gözleri şimdi korku doluydu. Ama yine de gururu, tevbe sözlerini söylemesini engelliyordu.
Dedesi Hafız Kerim yatağının yanında oturuyordu. "Çocuğum," dedi yumuşakça, "Allah sana hala bir şans veriyor. Estağfurullah de, çok geç olmadan onun merhametini dile." Ama Sofia yüzünü çevirdi. "Henüz ölmek istemiyorum," diye mırıldandı. "Tövbe edersem, hemen affedilir miyim?" Hafız Kerim'in gözleri yaşlarla doldu. "Evet," dedi. "Rabbimizin merhameti, gazabından daha büyüktür. Ama samimi olmalısın." Sofia cevap veremeden dışarıdan tüyler ürpertici bir çığlık yankılandı. Evdeki herkes irkildi. Ses camiden geliyordu. Köylüler hızla toplanıp fenerlerini tutarak koruma ayetleri fısıldıyorlardı. Camiye ulaştıklarında korkunç bir şey buldular. Bir zamanlar Hafız Kerim'in eski Kur'an el yazmalarını tutan beyaz bez, minareden paramparça bir şekilde asılı duruyordu. "Bu nasıl mümkün olabilir?" diye ağladı bir adam. Cami kilitliydi. Kimse cevap veremeden bir çığlık daha geldi. Bu sefer Sofia'nın evinden. Koşarak geri döndüklerinde, odasının kapısının sanki bir şey içeri girmeye çalışıyormuş gibi şiddetle sallandığını gördüler. "Tutun!" diye bağırdı Hafız Kerim, kapıya bastırarak. Ama aniden kapı patlayarak açıldı, herkesi geriye savurdu. Köylüler nefeslerini tuttu. İçeride, Sofia dik bir şekilde oturuyordu, oysa daha önce bacaklarını hareket ettiremiyordu. Gözleri sonuna kadar açıktı, yüzü ölüm kadar solgundu ve odanın köşesindeki bir şeye bakıyordu. "Orada," diye fısıldadı işaret ederek. "Onları görüyor musunuz?" Diğerleri hiçbir şey görmüyordu ama Sofia açıkça bir şeyler görüyordu. Köşede duran, uyarı gibi Kur'an ayetlerini fısıldayan karanlık şekiller. "Diyorlar ki bu benim son şansım," dedi titreyen bir sesle. "Bu gece tövbe etmezsem, yarın yarın uyanamayacağımı söylediler." Kibrin en sonunda kırılıyordu. Gözlerinden yaşlar süzülüyordu. "Dedecim," diye ağladı. "Yardım et bana. Ne yapacağımı söyle." Köylüler ona abdest almasını ve af dilemesini söylüyordu. Ama ona ayağa kalkması için yardım etmeye çalıştıklarında, belden aşağı tamamen felç olduğunu anladılar. "Hareket bile edemiyor," diye ağladı bir kadın. "O zaman suyu buraya getirin," dedi Hafız Kerim kararlı bir şekilde. Yatağında abdest alacak. Su getirdiler ve titreyen ellerle Sofia kendini yıkamaya başladı. İlk kez, dedesinin ardından tekrarladı. Estağfirullahi Rabbimin kulli zambin ve atubu ileyh. Her günahtan Allah'tan, Rabbimden af dilerim ve ona tövbe ederim. Köylüler sessizce ağlıyordu, bazıları korkudan, bazıları ise onun nihayet Allah'a döndüğü için rahatlamadan. Ancak o gece kimse uyuyamadı. Tuhaf sesler evin içinde yankılanmaya devam etti. Ayak sesleri, fısıltılar ve hiçbir yerden geliyormuş gibi görünen hafif bir Kur'an okuması. Sanki görünmeyen bir şey izliyordu, bekliyordu. Sofia'nın tövbesinin gerçek olup olmadığını görmek için.
Ve gece ilerlerken herkes merak ediyordu. Affedilecek miydi? Yoksa ceza zaten takdir edilmiş miydi? Sofya'nın gözyaşları içindeki tevbesinden sonraki sabah, köy ürkütücü bir sessizliğe uyandı. Ne horozlar ötüyordu, ne çocuk kahkahaları sokaklarda yankılanıyordu. Sadece yavaş, hüzünlü bir rüzgar sesi vardı. Hafız Kerim, Sofya'nın yanında kaldı, üzerine merhamet ve koruma ayetleri fısıldıyordu. Yüzü bir önceki geceye göre daha sakin görünüyordu ama neredeyse hiç uyumamıştı. "Dedeciğim," diye fısıldadı güneş doğarken, "onları görmeye devam ettim, o karanlık figürleri. Ama şafaktan önce içlerinden biri farklı bir şey söyledi." "Ne söyledi?" diye sordu Hafız Kerim, nefesini tutarak. Dedi ki, bugün tevbenin gerçek olduğunu kanıtlamak için son şansın. Eğer yeniden kibire dönersen, ruhun bir sonraki ay doğmadan alınacak. Yıldız. Sözleri odadaki herkesin içini ürpertti. Köylüler bir kez daha Hafız Kerim'in evinde toplandı. Caminin imamı da yanında Kur'an'ın kopyalarıyla geldi. "Kızım," dedi imam nazikçe, yatağının kenarına oturarak, "Allah sana bir fırsat verdi. Bugün sadece dilinle tövbe etme, eylemlerinle de tövbe et. Aldıklarını geri ver, kestiğin sayfalara saygı göster ve kalbinin gerçekten tevazuya erdiğini göster." Sofya başını salladı, gözlerinden yaşlar akıyordu. "Yapacağım," dedi. "Sayfaları bana getirin." Köylüler bulabildikleri her sayfayı topladılar. Havada uçanları, elbiseye dikilmiş olanları, hatta kenarları yanmış olanları bile. Sofya her sayfayı öptü, ağlayarak, sonra da onların caminin yakınında saygıyla gömülmesini istedi. Ama cami avlusuna gitmek için hazırlanırken korkunç bir şey oldu. Köyün üzerinde aniden karanlık bir bulut toplandı. Rüzgar o kadar şiddetli esiyordu ki, kapılar kendi kendine açılıyordu. Devasa kanatların çırpılması gibi yüksek bir ses gökyüzünden yankılandı. Köylüler korkuyla birbirlerine sarıldı. "Hızla hareket edin," diye bağırdı imam. "Sayfaları şimdi götürün." Hafız Kerim Kur'an sayfalarını taşıyordu, köyün kadınları tarafından ahşap bir sedye üzerinde taşınan Sofya ile birlikte grubu cami avlusuna doğru yönlendiriyordu. Camiye ulaştıklarında, imam sayfaların saygıyla gömülmesi için toprağın içine küçük, temiz bir yer kazmaya başladı. Ama bitiremeden Sofya çığlık attı. "Bakın!" diye ağladı, gökyüzünü işaret ederek. Herkes yukarı baktı ve nefesini tuttu, bulutlarda siyah bir şekil oluşuyordu, sanki bir ateş eli aşağıya doğru uzanıyormuş gibi bir fırtına gibi bükülüyordu. İmam hızla sayfaları gömdü, üzerini taze toprakla örttü. "Bismillahirrahmanirrahim, Bismillah, bizi bağışla, ya Allah," diye ağladı. Aniden rüzgar durdu. Kara bulut dağıldı. Sanki hiçbir şey olmamış gibi gökyüzü tekrar maviye döndü. Ve sonra mucizevi bir şey oldu. Günlerdir felç olan Sofya, yavaşça bacaklarını hareket ettirdi. Sedyede oturdu, yüzü gözyaşlarıyla parlıyordu.
Dedecim dedi, ayaklarımı tekrar hissedebiliyorum. Köylüler rahatlama gözyaşları döktü. Bazıları, Allah'ın gazabı yerine merhametini gösterdiği için şükür secdesine kapandı. Ama Hafız Kerim'in yüzü hala ciddiydi. Çocuğum, dedi nazikçe, bu senin sınavının sonu değil. Allah seni affetti ama şimdi hayatının geri kalanını onun kitabına saygı duyarak, başkalarına saygı göstermeyi öğreterek ve burada olanları onlara hatırlatarak yaşaman gerekiyor. Sofia başını salladı, kalbi hem şükran hem de korkuyla titriyordu. Asla unutmayacağım, diye fısıldadı. Ve böylece, o gün, Sofia yeni bir hayata başladı. Bir kez daha medreseye katıldı, kendini mütevazı bir şekilde örtüp çocuklara Kur'an okumayı öğretmeye yardım etti. Ama birisi ona o geceyi sorduğunda, sessizleşir, gözleri yaşlarla dolardı ve sadece şunu söylerdi. Çok geç olmadan Allah'ın sözlerine saygı duyun. Çünkü onun uyarısı geldiğinde bir daha şansınız olmayabilir. Kara bulutlar dağılmış ve Sofia tekrar yürüyebilse de, havada tuhaf bir his kalmıştı. Sanki bir şey hala onu izliyordu. Tevbesinin gerçekten samimi olup olmadığını görmek için bekliyordu. İlk birkaç gün, Sofia huzur hissetti. Günde beş vakit namaz kıldı, geceleri ağladı ve hatta dedesinin yardımıyla Kur'an okumaya yeniden başladı. Köylüler onun bu dönüşümünü gördükleri için rahatlamışlardı. Ama bir gece, tam da sabah namazı öncesi, Sofia korkunç bir rüya gördü. Kendisini kükreyen bir ateşin üzerinde, dar bir köprüde dururken gördü. Bir zamanlar saygısızlık ettiği Kur'an sayfaları etrafında, yıldızlar gibi parlayarak süzülüyordu. Arkasından, karanlık bir gölge fısıldadı. Değiştin ama günahın henüz silinmedi. Daha fazlasını yapmalısın. Uyandığında terler içindeydi. Hafız Kerim'in yanına gitti ve ona her şeyi anlattı. Hafız ciddi bir şekilde başını salladı. Çocuğum dedi, tövbe sadece sözden ibaret değildir, o eylemdir. Neden olduğun zararı düzeltmelisin. Başkalarına Kur'an'a saygı duymayı öğret. Bu dersi yay, böylece başka kimse senin yaptığın hatayı yapmasın. Ve böylece Sofia yeni bir göreve başladı. Köyde kapı kapı dolaşıyor, eylemleriyle incittiği her insandan özür diliyordu. Bazıları nazikti ve onu kolayca affetti. Diğerleri onu sertçe azarlıyor, kutsal olana nasıl alay ettiğini hatırlatıyordu. Ama Sofia, her hakarete sabırla katlanıyor, sadece şunu söylüyordu. Öfkenizi hak ediyorum ama dualarınızı rica ediyorum. Birkaç hafta sonra, tüm köy çocuklarını medresede topladı. Oturun, dedi onlara nazikçe, sesi kararlı ama kibardı. Size hikayemi anlatmak istiyorum. Sizi korkutmak için değil, sizi uyarmak için. Onlara her şeyi anlattı. Elbiseyi diktiği günden gökyüzünün karardığı geceye, rüyalarındaki fısıltılara kadar. Çocuklar gözleri kocaman açılmış bir şekilde dinledi, bazıları gözyaşlarını tutuyordu.
Küçük bir kız elini kaldırdı ve sordu, Apa Sofia, eğer biz de Kur'an'a karşı dikkatsiz olursak, Allah bizi de cezalandırır mı? Sofia yumuşakça gülümsedi ve kızın saçını okşadı. Hayır canım dedi. Eğer ona saygı duyar, onu sever ve onunla yaşarsak. Ama bilerek saygısızlık edersek, o zaman evet, Allah bana gönderdiği gibi bir uyarı gönderebilir. Çocuklar o günden itibaren Kur'an'a büyük bir özenle davranmaya başladı. Ama Sofia'nın görevi orada durmadı. Yakında çevre köyleri ziyaret etmeye, hikayesini camilerde ve medreselerde anlatmaya başladı. İnsanlar ona, uyarılan Sofia demeye başladı çünkü o, Allah'ın sözlerine alay edildiğinde neler olduğunu kendi gözleriyle görmüştü. Ve yine de geceleri gölge rüyası hala geri dönüyordu. Artık daha az sıklıkta ama her zaman ona şunu hatırlatıyordu. Henüz bitirmedin. Bu mesajı uzaklara ve genişe yaymalısın. Sofia bunu, Allah'ın hayatını bu işe adamayı istediğine dair bir işaret olarak kabul etti. Bir gün dedesine şunu duyurdu. Dar ul Nor'un ötesine seyahat etmek istiyorum. Bu hikayeyi hiç duymamış köyler var. Eğer Allah beni kurtardıysa, hayatımı başkalarını uyarmak için kullanmalıyım. Hafız Kerim gururla ağladı. Git çocuğum dedi. Ve nereye gidersen git, Allah seni korusun. Böylece Sofia'nın ev köyünün ötesine yolculuğu başladı. Bazen küçük kervanlarla, bazen tek başına yürüyerek seyahat etti. Gittiği her yerde hikayesini anlattı. Bazıları onunla alay etti. Bazıları sözlerini duyduktan sonra tövbe etti. Bazıları gözyaşları içinde diz çöktü. Ve ziyaret ettiği her yerde bir değişiklik gördü. İnsanlar Kur'an'a daha fazla saygı göstermeye başladı. Ama sınav bitmemişti. Bir gece uzak bir köyde kalırken Sofia fısıltıları tekrar duydu. Ama bu sefer ses öfkeliydi. Çoğunu uyardın ama açıkça alay edenleri uyardın mı? Allah'ın sözlerine yüzlerine gülenlerle yüzleştin mi? Titreyerek uyandı. Belki de Allah onun, mesajının en çok reddedileceği yere gitmesini istiyordu. İnsanların İslam'la açıkça alay ettiği yere. Ve böylece Sofia şimdiye kadarki en büyük sınavına hazırlanmaya başladı. Sofia'nın yolculuğu, onu Dar ul Nor'un çok ötesine götürdü. Aylarca bir köyden diğerine seyahat etti, camilerde konuştu, çocuklara öğretti ve insanlara Kur'an'ı onurlandırmalarını hatırlattı. Gittiği her yerde, insanlar dinledi, ağladı ve yollarını değiştirdi. Ama derinlerde Sofia en büyük sınavının henüz gelmediğini biliyordu. Bir akşam, tüccarlarıyla ünlü ama aynı zamanda kibriyle de kötü şöhretli olan Alnahar adında hareketli bir kasabaya ulaştı. Orada birçok kişi dinden uzaklaşmıştı. İnsanlar gecelerini müzikli toplantılarda geçiriyor, ezan sesini görmezden geliyor, hatta bazıları Kur'an okuyanlarla alay ediyordu. Sofia kalbinde bir korku hissetti ama rüyasını hatırladı, gölgenin ona açıkça alay edenlerle yüzleşmesini söylediğini. Ertesi gün pazar meydanında durdu ve konuşmaya başladı.
Ey Alnahar halkı, dedi net, güçlü bir sesle, beni dinleyin. Ben bir alim değilim. Ben bir imam değilim. Ben Allah'ın uyarısını kendi gözlerimle görmüş bir günahkarım. Benim yaptığım hatayı yapmayın. Çok geç olmadan Kur'an'a saygı duyun. Birkaç tüccar dinlemek için durdu ama diğerleri güldü. Şu vaize bakın, diye alay etti bir adam. Masallarla bizi korkutabileceğini sanıyor. Evet, diye yüksek sesle güldü bir diğeri. Bahsettiği ceza nerede? Eğer doğruyu söylüyorsa, şimdi gelsin. Sofya'nın kalbi gümbür gümbür atıyordu. Kendisi için değil, onlar için korkuyordu. Bu sözleri söylemeyin, diye yalvardı. Allah'a meydan okumayın. O sabırlıdır ama adaleti geldiğinde çabuktur. Ancak alay devam etti. Bazıları ona çakıl taşları attı, gitmesini söylediler. Sofia kararlı bir şekilde durdu, gözlerinden yaşlar süzülüyordu. Ya Allah, diye fısıldadı nefesinin altında, senin istediğini yaptım, gerisi senin elinde. O gece Alnahar'da kimsenin asla unutamayacağı bir şey oldu. Gece yarısından hemen sonra, daha önce hiç görmedikleri bir fırtına kasabaya indi. Gök gürültüsü o kadar yüksekti ki yer titredi. Sağanak yağmur yağıyordu ama tuhaf bir şekilde sadece pazar meydanı sular altında kaldı. Başka her yer kuru kaldı. Ertesi sabah köylüler pazarın yıkıldığını gördü. Sofya'nın alay edildiği yer, sanki gökten bir el süpürmüş gibi tamamen temizlenmişti. Bir önceki gün onunla alay edenler şimdi korkuyla ağlıyordu. Bazıları Sofya'nın ayaklarına kapandı, kendileri için dua etmesini yalvardı. Sofia ellerini kaldırdı ve yüksek sesle dua etti. Ey Allah'ım, sen en merhametlisin. Bu kalpler mühürlenmeden önce onlara hidayet ver. O günden sonra Al-Nahar değişti. İnsanlar camiyi tekrar doldurmaya başladı. Yıllardır toz toplayan Kur'anlar çıkarıldı, temizlendi ve her gün okundu. Sofia görevini tamamlamıştı. Yıllar sonra Dar-ul Nor'a döndüğünde, bir zamanlar Kur'an'la alay eden asi kız değildi, bilge bir kadındı, her yerde saygı duyulan biriydi. Son gününde, dedesi yanında yatağında yatarken, huzurla gülümsedi. "Dedecim," diye fısıldadı, "gölge dün gece bana tekrar geldi." "Ne dedi?" diye sordu Hafız Kerim nazikçe. Dedi ki, görevin tamamlandı. Tövben kabul edildi. Şimdi dinlen, çünkü Rabbin senden razı oldu. Bununla birlikte Sofia kelime-i şehadeti okudu. La ilahe illallah, Muhammedur Resulullah. Ve ruhu dudaklarında bir gülümsemeyle bedenini terk etti.
Köylüler onu, bir zamanlar tövbe ederek ağladığı caminin yakınlarına gömdü. O gece mezarlıkta yumuşak bir koku yayıldı ve bazıları mezarından gelen nazik bir Kur'an okuması duyduklarına yemin etti. Onun hikayesi nesiller boyu bir ders oldu. Ebeveynler çocuklarına Kur'an'a saygısızlık eden, Allah'ın uyarısıyla yüzleşen, samimi bir şekilde tövbe eden ve insanları imana döndüren bir ses haline gelen kızın hikayesini anlattılar. Ve onun mezarı, yolcuların durduğu, ibadet etmek için değil, Allah'ın merhametini ve adaletini hatırlamak için durduğu ve bir dua fısıldadığı bir yer oldu. Allah, kalplerimizi Sofya'nın kalbini hidayete erdirdikten sonra tuttuğu gibi, tevazu içinde tutsun.